Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunun adı neydi?
Chupa Chups.
Chupa Chups'un karpuzlu içeceğini deneyecekler. Ben de Starbucks'ın Frappuccino'sunu deneyeceğim.
Evet.
Kardeşlerim de eyvah, çalkaladınız değil mi onu?
Bekle.
Aa!
Starbucks dediğin linç edileceksin biliyor musun?
Ya.
En baştan başladı.
Ben de hayatım bu tarafa doğru geldim. Araba lastik. Ha,
Arkadaşlar ben de lipon
şuradan Orada çıkış var zaten.
Ada ne yapıyor?
Çok güzel kokuyor. Kokla.
Burada kendini o tarafa atınca tır park etme geliyor.
Güzel mi?
Mük.
Tadı nasıl?
Bende de aynısı var.
Bakayım. Of, çok iyi. Kavun tadı da geliyor.
Evet.
O değil de Ada döke döke içtin ya. Evet Hira, sendeyiz.
Ne tarafa gidiyor hayatım?
Hira'nın tepkiler Muko.
Çok güzel.
Tutun bakayım şimdi ben deneyeyim.
Herkes sağ sinyal vermeye başladı o yüzden
Şöyle.
Neydi o?
düz gidiyor.
Aptal.
Düz gidiyor.
Yoldayız şu an.
Herkes sağ sinyal vermeye başlayınca herhalde dedim.
Eve doğru gidiyoruz. Diğer videoda biraz saçmalık yaptık ama yine de <laughs> güzel oldu.
Nereden İstanbul Ankara.
Komik oldu, izlendi.
Haberleri takip et.
Kapi Bubble'dı o da.
Açma.
Her videoda Ada
Oh, Hira mormont düştü. Camını kapat, çok esiyor.
Hadi camlarınızı kapatın artık.
Diğer videoda Ada pardon, her videoda Ada galiba içecek deneyecek. <laughs> Ama bir tane videosunda
Bizim en çok ceza yedi. Ha, bizim o zaman.
Of, çok iyi.
bakalım.
İlk geldiğimiz sene.
Ha, içmiştik zaten.
Hem bizim o
Ha, aynısı yani. Evet, bu video bu kadardı.
o taraftan gittiğimiz için bu tarafta o kadar şey yok.
Adanın, Hira'nın, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.